Herkese merhabalar. Ben Sıla Bilgili Tokgöz. Nasıl Beslenmeli programından selamlar sizlere. Bugün bana çok sık sorulan bir soruyu beraber konuşacağız. Neden sürekli açım ve neden sürekli aç hissediyorum ve ben bu kadar açlık çekerken neden kilo veremiyorum? Gelin bugün beraber bu sorunun cevaplarını bulalım birlikte. Bir yandan da size daha çok tok kalabileceğiniz güzel bir salata hazırlayacağım. Onu da programın sonunda göreceksiniz. Şimdi öncelikle bana bu soruyu sorduklarında ben onlara başka sorular soruyorum. Diyorum ki acaba siz gerçekten yeterli protein ve yeterli lif alıyor musunuz acaba? Çünkü biliyorsunuz ki biz normalde karbonhidratlar, proteinler ve yağlardan besleniyoruz. Karbonhidratlar bizim için çok hızlı bir enerji kaynağı. Bu anlamda harikalar. Ancak daha sürdürülebilir bir enerji için aslında bizim yağlara ve proteinlere, liflere ihtiyacımız oluyor. Dolayısıyla siz aslında yeterli protein aldığınızdan emin misiniz? Bunun cevabını vermeniz lazım önce. Yani et, tavuk, balık, süt gruplarını, peyniri, yoğurdu yeterli tüketiyor musunuz? Lif anlamında da tahılları, kuru baklagilleri, sebzeleri yiyor musunuz? Öncelikle mutlaka bunu bir sorgulamamız gerekiyor. Bu sorunun cevabını verebiliyor olmamız lazım. Bir diğer sorumsa şunu söylüyorum. Yeterli enerji alıyor olabilir misiniz? Çünkü bazen enerji ihtiyacınız artmış olabiliyor ve siz gerçekten gün içerisindeki tempoda yeterli enerji almıyor olabilirsiniz. O yüzden de çok yorgun, halsiz, enerjisi düşmüş de hissediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla burada mutlaka yeterli enerji alıp almadığınızı iyi sorgulamak lazım. Ve bazen çok düşük kalorili diyetler yapabiliyorlar. Yeterli enerji o yüzden de alamıyorlar. O zaman da çok sık ve çok aç hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada bundan da emin olmak lazım. Bir diğer şey ise şunu da söylüyorum tabii ki. Çok fazla mı acaba, hani böyle çok hızlı mı yemek yiyorsunuz? Hızlı yerken çok mu yemek yiyorsunuz acaba veya çok az mı yemek yiyorsunuz? Bunu sorgulamak lazım. Şimdi siz yemek yediğinizde fiziksel anlamda mideniz aslında doluyor. Ama bazen tokluk mekanizması devreye girmemiş de olabiliyor. Dolayısıyla burada hızlı yemek yeme de ne kadar yediğinizle alakalı süreçte biraz problem çıkartıyor olabilir. Ve yemek yemeye odaklanıyor musunuz gerçekten? Yani siz bir televizyon karşısında, bir bilgisayar karşısında veya bir telefonla beraber yemek yiyorsanız şayet ne kadar yemek yediğinizi bence fark edemiyor da olabilirsiniz. Bazen bu çok veya çok az da kalıyor olabilir. O yüzden burada yemeğe odaklanmaya çalışın. Yemeğin o dokusu, kokusu, çıtırtısı, bunlara odaklanmak sizin için çok çok daha iyi olacaktır. O zaman o açlık duygusundan biraz daha kurtulabilirsiniz.
Diyoruz. Bir de hormonal tabii düzensizlikler de var biliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Yani çok stresli dönemlerde kortizon seviyeniz çok artar. Artmış kortizon hormonu da ne yapıyor biliyor musunuz? İştah mekanizmasını tetiklemiş oluyor. Yani siz tekrardan bir açlık duygusuna kapılıyorsunuz. Eğer stresli bir dönemden geçiyorsanız şayet ve stresle başa çıkma yöntemleriyle alakalı da zorluklar yaşıyorsanız belki bununla alakalı profesyonel bir destek almakta da fayda olduğunu göreceksiniz. Ve aldığınız enerji acaba e, yaktığınız enerjide düşük mü kalıyor? Çünkü şöyle bir durum da oluyor. Mesela çok egzersiz yaptığınızda veya bir gebelik geliştiğinde, bir emzirme dönemine girdiğinizde almanız gereken enerji ihtiyacı tabii ki ne oluyor? Artmış oluyor. Ve artmış enerji ihtiyacı varken de siz yeterli miktarda eğer almıyorsanız şayet ne oluyor? Yine yorgunluk, halsizlik ve açlık beraberinde geliyor. O yüzden biz beslenme uzmanları artmış enerji ihtiyacı olan durumlarda, işte gebelik, emziklik veya bir sporcu beslenmesinde enerji alımınızı birazcık sorguluyoruz. Sizin de bununla alakalı bir şüpheniz varsa ben size yirmi dört saatlik veya üç günlük bir beslenme gününü tutmanızı aslında öneriyorum. Nasıl bir şey bu? Yani yirmi dört saat boyunca ya da üç gün boyunca yediğiniz her şeyi mutlaka not edin. Ve biz beslenme uzmanları bu beslenme günlüklerini tek tek kontrol ediyoruz. Gerçekten günlük alması gereken enerjisini almış mı? Enerjiyi doğru kaynaklardan almış mı? Hangi tip beslenme modeliyle beslenme alışkanlığını gününü geçirmiş? Bunları aslında gözlemlemiş oluyoruz. Dolayısıyla yani sizlerden o üç gün boyunca ne yaptığınızı detaylı bir şekilde öğrenmiş olmak istiyoruz. Bunun dışında susadığınız zaman da aslında bir yandan açlık sinyalleri aynı su-, susadığınız zaman da açmışsınız gibi salgılanmaya başlıyor. Ben danışanlarıma genelde hep şunu vurgulamaya çalışıyorum. Siz gerçekten su, aç, acıktığınızda önce bir bardak kadar su için. Eğer su içtiğiniz zaman açlık duygunuz körelmişse bu gerçek bir açlık değildir. Bu susuzluğun yarattığı bir açlıktır aslında. Ama hala su iç-, içmenize rağmen eğer açlığınız geçmemişse bu gerçek fiziksel bir açlıktır. Artık bir şeyler yemenizin vakti gelmiştir diyoruz. Ve tabii ki uyku burada önemli. Şimdi bu uykuyu biz aslında her beslenme konuşmasında vurgulamaya çalışıyoruz. Bunun sebebi şu. Çünkü siz altı saatten az, yani yetersiz uyuduğunuz zaman da vücuttaki yine iştah mekanizması tetiklenmeye başlıyor. Yani maalesef az uyuduğumuz zaman da biz yine acıkmış hissediyoruz. Bir de bunun dışında tabii ki az uyuduğumuz zaman gece oturduğumuz süre de artıyor. Haliyle daha çok da ayakta kaldığımız için daha çok da aç hissediyoruz. Yani uykuyu mutlaka planlamak lazım. Kişilerin yirmi üç ile gece üç arasında mutlaka uykuda olmasına da özen göstermek gerekiyor. Bu kısım bizim için gerçekten çok anlamlı, çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Acıkmamızı işte bu tip durumlar aslında etkileyebiliyor. Şimdi öncelikle kendinizi bir sorgulayın.
Bu saydığımız maddelerden hangisi sizde var ya da hangileri gerçekten beslenme alışkanlığınızı etkileyen bir faktör? Önce bunu sorgulamak lazım. Bütün bunları düzenledikten sonra bazen şu yine de olabiliyor. Ben gerçekten bunları doğru yapıyorum ama hala açlık hissediyorum ve bir türlü aç kaldığım halde kilo kaybedemiyorum. Yani bütün bu açlığıma rağmen son bir iki kilom kalmıştı ama onu bir türlü veremiyorum da diyebilirsiniz. Ve biz bununla alakalı da ben birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi kilo verme kısmında küçük bir azınlık grup var. Bunlar maalesef genetik olarak fizyolojik anlamda bizlerden daha şanslılar. Çünkü onlarda e, şöyle bir durum oluyor tabii ki, kilo verme hızları çok yüksek, kilo hatta alamıyorlar ve onları ayrı tutuyorum bu süreçte. Ama bazı bireylerde gerçekten metabolizma hızıyla alakalı farklılıklar meydana gelebiliyor. Şimdi bizim bunu nasıl yapmamız lazım? Metabolizma hızlarınız eğer farklı olabilir. İki tane birey aynı tür besleniyordur, aynı egzersizi yapıyordur ama bes-, maalesef birisi çok daha hızlı kilo kaybediyordur. Sakın bu sizi korkutmasın, bu normaldir. Siz burada kilo vermekten çok bu aslında sağlıklı beslenmeye odaklanmaya çalışın. Belki daha yavaş kilo verirsiniz ama bir şekilde kilo vermeye başlarsınız. Bu kısma odaklanmak lazım, bunu kabullenmek lazım. E, ve bu metabolik hızımızın farkındalığıyla bir şeyler yapmak lazım. Bazen yaşla beraber de metabolik hız yavaşlayabiliyor. Menopozla beraber metabolik hız yavaşlayabiliyor. Yani her daim de metabolizma hızımız da aynı kalmayabiliyor. Bazen bana şunu da söylüyor danışanlarım. Ben gençlik yıllarımda aynı diyeti, hatta daha çok yediğim zamanlarda daha da hızlı kilo veriyordum. Artık aynı hızda kilo veremiyorum da diyebiliyorlar. İşte bu tamamen artık yavaşlamış metabolizma hızınızdan da kaynaklanmış olabilir. Bunun dışında hormonal düzensizlikler de aslında kilo vermenizi olumsuz anlamda etkileyebiliyor. Hashimoto tiroidiniz varsa, hipotiroidi durumunuz söz konusuysa bu kişiler gerçekten normal bireylere göre daha yavaş kilo kaybediyorlar. Özellikle bunlarda T üç, T dört, T S H ve anti-T P O gibi değerlere bakarak da karar verilebiliyor ve bununla alakalı bir tedavi protokolü uygulanmaya başlıyor. Ve yine kortizon hormonunun yüksek olmuş olması da buradaki hormonlarınızı olumsuz anlamda etkileyebiliyor. Bir diğer şey ise insülin direnci. Biliyorsunuz son dönemde çok yaygın ve çok kişide görülen bir şey. İnsülin direnciniz varsa, D vitamini eksikliği probleminiz varsa ve demir eksikliğiniz varsa bu üç problem hatta bir araya geldiyse de çok daha yavaş kilo vermeye başlıyorsunuz. O yüzden bizler, kişiler zaten diyet danışmanlığı almak istediklerinde mutlaka bunlara baktırıyoruz. Hatta buna ilave belki de bir çinko, magnezyum seviyesine bile bakılması gerekebilir. Bunlarda eğer bir eksiklik varsa çünkü kişiler gerçekten normal bireylere göre daha yavaş kilo kaybetmeye başlıyorlar. İnsülin direncini saptamak çok kolay biliyorsunuz. İşte açlık glikozu, hemoglobin A bir C, HOMA-I R değerlerine bakabiliyoruz. Eğer bunlarla ilgili bir sıkıntınız varsa şayet ya belki bir ilaç takviyesiyle veya bir de beslenme protokolüyle aslında bunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz bizler de.
O yüzden mutlaka siz de bu değerlerinizi kontrol ettirin diyeceğim. Bir diğer şey ise tabii ki burada, e, an-, annelerimiz, yani gebelik döneminde belki de anneniz çok yağlı beslenmiş de olabiliyor. Maalesef artık son dönemdeki çalışmalar bize bunu gösteriyor. Anne adayımız, e, zayıf olsun veya obez olsun hiç fark etmeksizin mutlaka dengeli beslenmek zorunda gebelik boyunca. Gebelik boyunca kötü beslenmiş olan annelerin maalesef bebeklerinde de biz ileriki dönemlerde bir, e, kilo fazlalığı problemiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden mutlaka annelerimizin de bu, bu konuda biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Ve son olarak da egzersizi sevip sevmediğinizi tartışmak lazım. İyi bir egzersiz yapan kişiler her zaman daha iyi kilo kaybedebiliyorlar. Egzersizde son dönem çalışmalar, deneysel çalışmalarda daha doğrusu artı genetik olabileceği saptanmış. Yani egzersiz yapma eğiliminin yüzde yirmi beş elli oranlarında da genetiğe bağlı olduğunu saptamışlar. Ama genetiğinizde olsun ya da olmasın mutlaka egzersizi beslenmeyle birleştirmeye özen göstermenizi tavsiye edeceğim sizlere. Yani sağlıklı besinlerden aslında ölçülü miktarda tüketmek bu açlığımızı gerçekten engelliyor. O yüzden ben bugün sizlere buradaki sağlıklı yiyeceklerden ölçülü oranlarda bir salata hazırlayacağım. Ve bu çok güzel tok tutan, liften zengin, proteinden zengin, iyi bir yağ içeriği olan bir salata. Tek bir öğünde rahatlıkla yiyebileceksiniz. Şimdi önce burada yeşilliklerle başlayalım. Taze soğanımız var gördüğünüz gibi. Burada iki yaprak damak zevkinize göre daha fazla da olabilir. Dereotu ve biz maydanoz kullandık. Dereotu çünkü bence balığa çok yakışan bir şey. Onları değerlendireceğiz. Yaprakları, yeşillikleri burada işte belki bir, e, roko olabilir, tere olabilir, marul olabilir. Onları da kullanabilirsiniz. Onlar da gayet iyi oluyor. Biraz iri iri doğrayın. Çok küçük doğramayın salata malzemenizi. Havayla olan, metalle olan temasını en aza indirmek gerekiyor aslında burada. O yüzden çok başarılı oluyor. Zaten biliyorsunuz maydanozun da C vitamini çok yüksek. Bir yandan da bağışıklığımızı desteklemiş de oluyor. Tabii burada problem bunların iyi yıkanması. Yeşillikleri lütfen çok iyi yıkamanız gerekiyor. Akan suyun altında mutlaka iyi bir şekilde yıkamaya da özen göstermek lazım. Gördüğünüz gibi yeşilliklerin böyle bol olduğu bir salata hazırlamaya çalışıyorum size. Şimdi ton balığını çocuklar da çok sevebiliyor. Bunun dışında hani yetişkinler de çok seviyor. Balık tüketemeyenler bile en azından ton, ton balığı yediklerini bana iletebiliyorlar. Bence bu anlamda çok anlamlı oluyor. E, o yüzden ton balığı omega üçten de zengin, proteinden de zengin. Çok rahat tüketebilirsiniz. Bir salatalık kullanacağım burada. Şöyle ki kabuklarını ben böyle alacalı soymayı seviyorum. Görsel olarak daha iyi oluyor ve dolayısıyla burada bir de iyice yıkamak lazım tabii. O yüzden birazcık ona özen göstermek lazım yine. Su içeriği çok yüksek olan bir yiyecek salatalık biliyorsunuz. Yani su içmeyen bireyler için de bu tip salatalar aslında çok anlamlı oluyor. Bunları da yapacağız. Ve tabii ki domateslerimiz olacak. Böyle çok şey, illa burada şey olması gerekmiyor tabii ki. Yani çeri domates olması şart değil. Farklı formlarda da bunu şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Salkım da kullanabiliyorsunuz.
Salatalığım benim küçük. Eğer sizinkiler daha büyükse bir tane salatalık aslında atmanız içerisine yeterli olacaktır. Genelde ton balığı deyince akla böyle biraz mısır da gelebiliyor. Şimdi mısırla alakalı nişasta içeriği birazcık yüksek olduğu için ben çok hani o anlamda tavsiye etmeyeceğim onu. Ama, e, dediğim gibi diğer bütün yeşilliklerden destek alabilirsiniz. Çok güzel, çok yakışıyor her şey. Sonra kinoamız var biliyorsunuz. Kinoa, e, çok güzel bir tahıl aslında. Şu, şu anlamda çok güzel bir tahıl. Hem proteinden çok zengin, hem bir yandan da aslında kinoanın içerisinde çok güzel lif de var. Eski zamanlardan da gelen bir şey biliyorsunuz içerik anlamında da. E, yapması da çok kolay bu arada kinoayı. Şu anlamda çok basit. Yani güzelce bol suyun altında iki saat kadar hani bekletmek gerekiyor. Acılığını birazcık bıraksın diye. O bakımdan da birazcık hani şey, e, yapması kolay ama bekletmek gereken, gereken bir şey. Bir bardak bana biraz fazla geldi. Böyle yarım su bardağı gibi düşünebilirsiniz belki burada. Önce iyice kinoa ile bunu harmanlıyorum ki ton balığının üzerine ekleyeceğim. Onları karıştırması daha kolay olsun diye. E, bir yandan da şöyle bir şey var tabii. Yani içerisindeki yiyecekler o kadar besleyici ve o kadar tok tutucu şeyler ki ve birbirine yakışan yiyecekler ki bence seveceksiniz diye düşünüyorum bu anlamda da. Ve tabii ki ton balığımız. Ton balığının yağını birazcık böyle süzerek kullanabilirsiniz. O anlamda çok iyi olur sizin için de. Çünkü üzerine ben tekrardan biraz zeytinyağı ekleyeceğim açıkçası. Ton balığının hepsini de kullanabiliriz. Gayet güzel. iki yüz gram kadar da bu ton balığı bu arada miktar bakımından da. Ve üzerine tabii ki benim Akdeniz mutfağımın vazgeçilmezi her daim vurguladığım zeytinyağını ekleyeceğiz birazcık. Ve biraz sirke koyduktan sonra salatamız hazır. Sizlere afiyet olsun. Yani aslında bu tip bir beslenme modeli maalesef hani çok böyle uzun soluklu bir şey. Yani bunu bir kısa mesafe koşusu gibi düşünmeyin. Bu bir maratondur sizler için. O yüzden ben de size bu maratonda keyifli koşular diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.